Bir sabah kahveni alıp taze bir kruvasanın o mis gibi kokusunu içine çektin mi hiç? Ama o mis kokunun arkasında yüzyıllar öncesine uzanan bir hikaye var. Kruvasanın doğduğu yer Fransa değil, aslında Avusturya. bin altı yüz seksen üç yılında Osmanlı ordusu Viyana'yı kuşattığında şehirdeki fırıncılar sabaha kadar çalışıyordu. Ve bir gece Osmanlı askerlerinin şehre tünel kazdığını ilk fark edenler işte bu fırıncılardı. Alarm verip şehri kurtardılar. Bu kahramanlıklarının ardından Osmanlı'nın bayrağındaki hilalden esinlenerek yarım ay şeklinde bir hamur işi yaptılar. Adına Kipferl dediler. Yıllar sonra bu tarif Paris'e ulaştı. Fransızlar tereyağını bolca kullanarak onu yeniden yorumladı. Ve işte karşımıza bugünkü haliyle çıkan kruvasan. Yani sabah kahvemizin yanındaki o zarif kruvasan, bir zamanlar savaşın içinden doğmuş bir barış hamuru. Bu hikayeyi sevdiysen kanalıma abone ol. Çünkü bir sonraki videoda senin en sevdiğin yemeğin tarihini anlatabilirim. Hadi yorumlara yaz. Hangi yemeğin geçmişini merak ediyorsun?